Arka var lan.
Gözcü yerleştiriliyor.
Arka 2, arka 2. Biri Heaven'da, biri altta. Biri burada, biri Heaven'da.
Ayakta kalan son
Ya Sky benim burada olduğumu nereden biliyor ya?
Diğeri galiba Heaven abi.
Ben oynarsam kazanırız.
Kavun abi Fedai Tekin'e abonelik hediye etmiş. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz. İki hemşo ha?
Moderatör niye kendine abone olmuyor diyen var.
Moderatör kim abi tam olarak?
Kol sayıyordum kardeşim.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Hadi hadi.
Mid'den pushlayalım mı? Allah ne verdiyse böyle.
Bu arada baylayabilirim. Ben bundan alacağını düşünmüyorum.
Tamam, Spectre alıp direkt buradan koşalım.
Tamam aldım.
Bir kişi A'dan gelsin.
Bir kişi
Spectres.
A mı oynayacağız?
B mi oynayalım?
Bence B oynayalım.
Tamam, B oynayalım. B oynayalım. Birisi...
Buradan bir kişi gitsin info versin. Önümüz şey olmasın. Gerisi gelsin benden.
Abi bu neyi? Heh. 7 7 7 7. Ben çok low'um.
Köpeğe dalaşma, hiç gerek yok.
Burada üstte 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 yine Yiğit. Ölme Yiğit, ölme ne olur ölme Yiğit.
Ne görecekler?
Backside'da low HP, backside'da low HP. Bayağı low.
Çok güzel.
Vevat atacağım, can kasacağım. Bombayı kuruyorum.
Burada adam. Adam burada. İlk tarafında dikkat edin. Yine burada.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Arka olabilir.
Ben bakıyorum ama sağımda.
İşte bunlarla.
Helal. Helal.
Hadi Yiğit biz de vuralım bunları, yok edelim ya hadi.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Bir şey
Mamito bana bir Spectre atsana.
Ağzına bokumu koydum.
Neredesin kanka?
Bunu alacak var mı?
Ha, sen kendine silah mı çekeceksin?
Hı hı. Boş boşuna Spectre para vermeye gerek yok.
Bu kimin Spectre'si?
Benim.
Beyaz Spectre'den daha güzel.
Mid Mid push.
başlıyor.
Gözlerini kapatalım.
En az iki deno.
Çekilin yolumdan.
Çok iyi.
Buradan gelecek jet.
Tamam, Mami side'a tek giriyor, ben Mami'ye döndüm.
Bombayı üstüne doğru
SCSL, SCSL arkada SCSL.
Viper SL.
Abi galiba beden heal vermedi.
Dolduruyorum. Senin için. Alarm botu çıktı.
Orospu çocuğum üst kurdum buraya.
<laughs> Oğlum Yiğit'in de canı yokmuş.
Orada.
Sage'i vurdum.
Orada.
Sağ biri, biri sağda.
Bakıyorum, bakıyorum kardeşim.
Bir düşman kaldı.
Tamam övdü.
Bir de ne oldu ya kardeş?
Var ya.
Exit kovalıyor olabilir.
Yüksek ihtimal Spectre aldı.
Dolduruyorum.
Spectre'ı almış.
Buralarda ölmeyiz. Çıkmana yakın içerim.
Tamam alma.
Oo enayi.
Aa, öldü lan adam. Aptal herif. Mal.
Tamam güzel güzel, ekonomimiz de iyi.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Ama bak bu round'u
Tekrar tek
Bence de iyi.
alırsak çok iyi biliyor musun bak.
Dolduruyorum.
Fena iyi olacak bu round'u alırsak. Bence o silahı sat gülüm.
Ver onu, ver onu, ver ver.
Bunu sağ ol.
Bunu sağ ol.
Gülüm ver onu ben oynayayım, bunu sen oyna ya.
Benim ultim var.
Oyna, oyna, bunu oyna.
Onu bilerek oynayın.
Ama bak
Bende Ghost da var.
bu round'u alırsak çok iyi olacak bu round'u.
Bu Vandal. Sen bunu al, ben şunu alayım.
Round mu?
Tamam gerek yok. Hadi. Bu round çok önemli. Çok kritik bir round.
Yakın.
Aa.
Patladı.
İki var galiba, iki var galiba.
Kafasında patladı Egem. Hegem kafasında patladı robotun.
Kardeşim heal'ım var. Attım ben sana. Birader sız sen. Bir smoke lan bu.
Hiç piklemiyor babası.
Bir tane bana yakın.
Tam önünde, tam önünde.
Döndüm.
B'de düştü.
Abi arkanız gelmiş. Nasıl oyun oynuyorsunuz?
Yapman lazım kanka. Adam pozisyon alacak.
Ya.
CT gitti biri.
Var var CT Odin oturuyor bir de yavşak.
Burada biri, burada biri, biri burada. Şuraya doğru gitti. Bir rampa.
Spike
Bir düşman kaldı.
Diğeri CT'deydi.
A boş, A boş, A boş, A boş, A boş.
A tarafı, A tarafı, A
Hala orada.
T-base, T-base.
tarafı. Git git şey B'ye koş, B'ye koş.
Bedo'nun sopasına bak.
<laughs> Bedo şeylerini kur kanka. Şeylerini falan kur, gösterme.
Evet, öyle yapacağım.
Adamda şey var.
Gözcü yerleştiriliyor.
Odin var enayide, haberin olsun. Aynen.
Alarm botu kuruluyor.
Ne yaptın oğlum oraya?
Birlikte oynayın.
Züvüm oldu adama.
Varını yoğunu koydu ya.
<laughs>
Taretimi kırmadan çözemez zaten.
Yiğit. Yiğit nerede şu an? Nereye bakıyor? Ha, tamam güzel güzel tamam.
Şu an
Ayakta kalan son oyuncu.
CT'de.
Tamam sorun yok.
Bu salak Yiğit, bunu vururuz.
Time abim biraz.
Taretim gerçi bir işe yaramayacak ama.
Çözemez ki.
Gördün sarıda sarıda sarıda.
Kaçtı ki zaten. Öldü büyük ihtimal, öldü büyük ihtimal.
Çözemez çözemez.
Ah be Odin kullanıyor ya.
Yük kalmadı ki.
Ölmese de şeyi gitti enayinin, silahı gitti. Odin'i gitti kerizin.
Bediran abinin ejderini almıştır. Aynen.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
Senin
Daha iyi ya, boş ver.
Sıkıntı yok.
Bunu alacak var mı? Danke.
Bedo.
Danke schön.
Bana atsana.
Bana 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 bana.
<laughs>
Bunu alacak var mı?
Yiğit alsın. Sen bulursa ben bunu Yiğit al. Al Enes. Tamam sen de bana alsın Enes.
Sen Kademir olmuş.
Aa, alamıyorum.
Teşekkür ederiz. Kesene bereket. Nice ayvavımız zivvavımız olsun.
Yüzleri kızarsın.
Teşekkür ediyorum çok. Hoş geldin.
Crosshair'ımı bile ayarlayamadım ya.
Orada.
Orba B'de. B'de orba.
Geldi sana.
Helal kardeşim.
Yavana bak yavana ha.
Solda pikli. Aldım birini, bir tane daha backside, backside, backside Reyna.
Acıdı mı?
Spike mami, Spike mami.
Kapattım önünü. Tamam tamam sorun yok, kapattım.
Orada.
Arkaya gibi. Arka bende.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bir düşman kaldı.
Kafadan.
Tertemiz.
Helal.
Nice.
Böylesi görülmedi. Ne büyük onur. Alan savunmakta oldukça iyiyimdir. Siz bana köşeleri tutun yeter.
O CS kıvosu. Ama CS kıvosu aynı. Benim buradaki kıvosu.
Saha deneyine başlayalım.
İpte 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 ipte. Box'ın içine girdi. Slow atıyorum ona, kımıldayamaz. Bomba var mı?
Ben çok uzaktayım.
Yan patlat onu.
Eridi kanka lavuk, eridi. Lavuğu erittim ya lavuğu. Bir dakika, biraz yavaş, biraz yavaş, biraz yavaş.
Heaven'da, Heaven'da.
Sage AFK'da. Diğeri de A'daydı.
Büyük ihtimalle diriltmeye gelecek şurayı.
Ay, B'deydi.
Çanta yolda.
Şuraya dikkat et, diriltmeye gelecek.
Tarek Sana panzehir.
Bir düşman kaldı.
AFK'daydı, AFK'daydı.
Yok.
Akabinin önünde.
Burada burada burada, üstümde, benim üstümde.
Yiğit, Yiğit Heaven'da.
Nice.
Helal lan sana.
Bediren abi bıçağı bekliyordun, çok belliydi ama.
Evet de gelmedi ya, gelmedi. Şunu şöyle kafasına sopayı koyamadım ya.
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Ver ya ejderi ver.
Sen şunu al ya, onunla oyna sen.
Ay,
Al al, al ejderi al.
Çok param var ya. Ya da çok param var ya, iste.
Attım ejderi bir tane. Oğlum var ya. Kafaya var ya. Dum diye koyacağım.
Sen 5 kişiye abonelik hediye etmiş. Teşekkür ediyorum. Kesene bereket.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz.
Çok sağ ol.
Tamam.
Erittik lavuğu kanka.
<laughs> Ver ben slow attım, kımıldayamadın, sen de erittin enayi, mal oldu.
Burası var.
Mid rampada mid.
Öldü.
Odin'le mid rampada.
Biri buldu.
Var mı?
Bir düşman kaldı.
Bu B oyuncusu, B oyuncusu bu.
Seni kaldırmayayım ben ya. Bir dahaki round'u kullanırız.
Güzel vurmadı. 20 canı var.
Alarm botu çıktı.
Burada.
Abi solunda da Odin. Heaven tarafında, Heaven altında. 15 canı falan var ha.
Ben bunu bıçaklayayım mı ya? Ben bunu bıçaklayayım. Dursanıza. Eyvah ama Yiğit.
Aa!
Son sayı. Kafaları doğru yerde. Çekin ipi.
Ya.
Güzel abi.
Sopa çok iyi ya. Dınk. <laughs> Dınk. <laughs> Gel buraya gel Mami. Dınk. Bacaklarını kırıyorum bak Mami'nin bacak. Sök. Mami gel şimdi bir dakika, ben sivil polismişim kanka, sen olay çıkartmışsın.
Ya.
Kulübünde olay çıkartmışsın kanka. Yat yat.
Kanka. <laughs> Kanka olay çıkacak. Yakındır.
Bak canım gitti. Eşek boku.
Görün.
120.
Sarmal bomba çıktı.
Titriyecekler.
He şey. Sol yakın.
Site içine girdi. Bir tane daha var abi.
İyi deneme. Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Ben Yiğit'i kaldırmaya çalışacağım. Kaldırdım Yiğit'i, devam edeceğim.
Gözcü yerleştiriliyor.
İyi zaten ya.
Bakın şimdi.
O arkadan geliyor genelde. Arkaya baksana. Yavşak. Geldin mi arkadan?
Saldıranlar kazandı.
Ben bir tuvalete gidip geliyorum. Başlatın isterseniz.
İşte gerçek kimliğim.